E, siyasi, e, bugüne kadar siyasi kararlar verdi ve bugünkü karar da e, tamamıyla siyasi bir karar. E, tabii bugünkü karar dışında bugüne kadar aslında e, Bakanlar Komitesi'nin sonuç itibariyle Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi verdiği bir karar var. Karar iki bin on dört tarihinde verilmiş bir karar. Umut hakkıyla ilgili bir karar. E, dolayısıyla bugüne kadar e, elindeki mekanizmalar, yani Türkiye'nin bu kararı uygulanması noktasında e, gerekli e, mekanizmaları işletmemiş olması, e, sizin de belirttiğiniz gibi Türkiye ile ilişkilerden kaynaklı olarak siyasi bir karardı. Ülkeler arası veya Avrupa Birliği ile e, Türkiye arasındaki e, menfaat ilişkileri çerçevesinde değerlendirilebilir böyle kararlar. Yani dediğimiz gibi e, iç hukukta da baktığımız zaman Türkiye'nin iç hukukunda da Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararları bağlayıcıdır. Bu kararlara göre düzenlemelerin, adımların e, atılması gerekiyor ve bugüne kadar dediğimiz gibi iki bin on dört yılından beri bu adım atılabilmiş değil. E, tabii e, verilen bugünkü karar da Türkiye'ye bir yıllık bir süre tanınmıştı. E, şimdi bu, bu toplantının veya bu kararın önemli şu temelde de bir el atmak lazım. E, gerçekten konsey bünyesinde de biliyorsunuz biz de sonuçta DEM Parti ve e, Türkiye'deki delegasyonun bir üyesi olarak e, konsey toplantılarına katılan, komisyonlarda görev alan bir e, konumdayız da. E, Türkiye'nin öyle bir Türkiye öyle bir duruma getirmiş durumda ki Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararlarını uygulamamak, e, konsey üyesi olmaktan kaynaklı yükümlülüklerini yerine getirmemekle aslında e, şu anda hem konsey üyesi diğer devletlere kötü örnek açısından kötü bir örnek olmuş durumda, e, hem de artık şeyi sorgulama noktasına getirmiş durumda. Yani bu kurumlar niye var? Yani bugün bu, bu konsey niye var? Niye varlığını sürdürüyor? E, bugün Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararları uygulanmıyorsa, e, bu bunu uygulatacak bir güç de e, söz konusu değilse, var ama yok aslında. İşte siyasi dediğimiz nokta burası. E, eğer e, uygulatılamıyorsa bu diğer ülkelere de aynı şekilde, diğer üyelere de aynı şekilde örnek oluyor ve bu kurumların bu sefer varlık sebebi tartışıldığı, tartışılmaya başlandığı ciddi bir e, süreci e, yaşadığımız için bugünkü karar önemli. Tabii ki e, bir yıldan az bir süre e, verildi. Ben e, bu şekilde yorumluyorum aslında. E, hem e, komisyona, Türkiye'deki komisyona kurulan çözüm süreciyle ilgili kurulan komisyona komisyona adres göstermesi, hem yasal düzenlemelerle ilgili e, milletvekillerinin vermiş oldukları teklifleri gündeme getirmesi, bunlar olumludur. E, bu süreçte farklı bir karar verirsek acaba süreç etkilenir mi, etkilenmez mi noktasında da bir kaygıyla yaklaşıldığını biz e, ben okuyabiliyorum, en azından bunu e, söyleyebiliyorum. E, görebildiğimiz budur. E, Haziran'a kadar bekleyeceklerdir. Ama dediğim gibi artık e, Türkiye açısından Türkiye açısından şunu altını çizerek belirteyim. E, Türkiye açısından artık bu uygulamama bu e, konsey konsey üyeliğinden kaynaklı yükümlülükleri yerine getirmemekte ısrar, e, yani bıçağın kemiğe dayandığını da bir, bir açıdan e, Avrupa yani konsey bünyesinde, konsey ve konsey e, bünyesindeki kurumlar açısından da bıçağın kemiğe dayandığı bir noktaya gelmiş durumda. Bu açıdan e, bir fırsattır, yine bir fırsat sunulmuş oldu. E, söylenen, e, kullanılan dil tamamıyla siyasi, diplomatik bir dildir. Ama e, geçmişteki şeylerine, e, yaptıkları açıklamalara, kararlarla da karşılaştırdığımız zaman ortaya çıkan e, sonucu biz bakıyoruz, adresi de gösteriyoruz, e, gözlemleyeceğiz. E, siz de bu süreci de değerlendirerek buna uygun olan adımları atın anlamında verilen bir mesajdır.
Peki, komisyonla devam edelim. Siz de dikkat çektiniz. Avrupa Konseyi Bakanlar Komitesi de dikkat çekiyor. Çok kişinin gözü de e, komisyon çalışmalarında beş Ağustos ve şimdi on sekiz Eylül habire dinlemelerle e, geçti bu süreç. E, meclisin açılışına da çok az zaman kaldı. Çokça da uyarı var aslında. E, tabii meclisin açıldığı gün önerileri sunmayabilir. O konuda da e, bir gecikmeye e, veya işte bir çalışma yapıp daha sonrasında da verebilir ama gerçekten bu kadar zamanı heba etmek e, bu süreç açısından ciddi bir risk değil mi? Çünkü Kürt Hareketi iki ay yedi gün sonra en önemli başlıklarla ilgili adımlar attı. Hem P K K'nin feshi hem silahları bırakma ve yakma konusunda somut kararlar aldı. Ama buna rağmen bir komisyon bile hala iki aydır neredeyse bir tek adım atmış değil. Sadece dinleme, ki son dinlemede de dinlenenlerin bir kısmı e, açık demek gerekirse neredeyse resmen provokatörlük yaptılar.
Sayın Işık, şunun altını çizerek belirtmek lazım. Yani Kürt meselesi, Türkiye'de Türkiye'de Kürt meselesiyle ilgili yeni yeni şeyler, e, yani geçmişteki tecrübeler de var. Sonuç itibariyle iki bin on üç iki bin on beş tarihinde de e, yapılan görüşmeler vardı. Akıl insanlar birçok yerde toplantılar da aldılar. Bu toplan yani tespitlerde bulunmuştur. Tabii ki ben komisyon dinlemesin demiyorum ama bu dinleme işi de gerçekten artık bize bize verdiği algı şu: zamana yayma, e, işi uzatma. Yani şimdi herkesi dinleyemezsiniz. Bakınız, herkesi dinleme mümkün değil. E, fikirlerini alabilirsiniz, yazılı olarak da bunu alabilirsiniz. Ama acilen adım atılması gereken e, hususlar var. Bakınız, Bakanlar Komitesi'nin aslında işaret ettiği noktalardan biri de bu. Yani siz bir e, Sonuçta örneğin diyorum e, şeyle ilgili, işte umut hakkı ile ilgili bir karar, yani bu A İ H'nin bir kararıdır. E, anayasaya göre, Türkiye'deki anayasaya göre de bağlayıcı bir karardır. Şimdi bununla ilgili bir düzenlemeyi yapmaktan bile hala altyapısını hazırlamak noktasından söylüyorum. Tabii ki altyapısı hazırlanır, meclise sunulur, meclis bunu kabul eder veya etmez. O ayrı bir şeydir. Ama bununla ilgili bir çalışma hala yürütülemiyorsa, bakınız infazlar yakılıyor. Yani şimdi otuz yıldır e, cezaevinde olan e, oluşturulan komisyonlar, yani cezaevi bünyesindeki komisyonların e, sorduğu soru da artık herkes tarafından bilindiği için biliyoruz yani pişman mısın değil misin tarzında sorular. Yani bu bir genelgeyle yapılacak bir değişiklik. Sonuçta şey de gerektirmiyor. Yani e, buradaki meclis bünyesindeki komisyonun alacağı bir kararla da e, bağlantılı değil. Yani burada sizin de altını çizerek söylediniz. E, bakınız P K K e, Sayın Abdullah Öcalan'ın çağrısıyla kongresini, on ikinci kongresini topladı, feshi kararı aldı ve hemen ardından da silahlar yakıldı. Silahlar yakılırken de verilen mesajlar da açık ve netti. Açık net mesajlar verildi. Ne, ne yönde mesajlar verildi? Sorumluluk meclistedir, siyasettedir, sivil toplum kuruluşlarındadır, kadınlardadır, gençlerdedir, emekçilerdedir. Yani bu anlamda bugüne kadar sistem tarafından en azından bir anlayış tarafından adım atmayanlar bu sorunun, meselenin çözümü noktasında önünü açmak için atılan adımlardır. Bu komisyon içinde geçerlidir. Bakınız, komisyon biz bütün açıklamalarımıza dile getirdik. Tarihi bir sorumluluk üstlenmiş durumda ama bu tarihi sorumluluğun gereği şu ana kadar yerine getirebilmiş değil. Açık net olalım. Yani biz e, anayasa değişikliğiyle ilgili bir öneri söylemiyoruz. E, en basitinden başlıyoruz. İnfazla ilgili düzenlemeler ne olacak? Örnek diyoruz. Tabii ki Kürt meselesi bunlarla bağlantılı değil. E, biz şeyi söylemiyoruz. Bakın en büyük meseleler var. Şimdi Kürt diliyle ilgili mesele var. Şimdi Kürt meselesi dediğimizde dille başlar. Şimdi bu dile çözüm nasıl bulacağız? Yerel yönetimlerle ilgili meseleler var. Bunları tabii ki bunları tartışıp konuşmamız lazım. Şu anda bunları, bu küçük sorunları aştığımız zaman aslında meseleleri açtığımız zaman biz bunları konuşmaya başlayacağız. Ama sürekli sürekli dinleme, dinleme, dinleme. Ama nereye kadar dinleme ben e, o yüzden diyorum yani burada e, hepimizin çıkarttığı sonuç zamana yayma. Zamana yayılacak bir mesele değil e, Sayın Işık bu mesele.
Evet.
Bakınız az önce e, sizin e, programın başında izlettiğiniz bir e, videoda da biz görüyoruz. Mesela akademisyenlerden biri şunu söylüyor. yüz yıllık anlaşmalarla, e, sınırlarla siz artık bu coğrafyada yürüyemezsiniz. Açık net özetini söylüyorum. E, yürüyemeyeceksek ne yapacağız? Oturacağız, konuşacağız. Yeni bir yüzyılımı belirleyeceğiz. Bu şekilde Kürt meselesini çözerek biz belirleyebiliriz. Ve bu noktada artık evet dinleme Dinleme dışında da yazılı olarak da öneri alınabilir. Ama dediğim gibi ilk defa Kürt meselesinin çözümü noktasında görüşmeler olmuyor. İlk defa adımlar atılmıyor. Geçmişte yapılmış çalışmalar da söz konusu. Yapılan çok doğru tespitler de var. Şimdi tespit, teşhis yapılmışken tedavi noktasında bakınız küçükten büyüğe doğru, küçükten büyüğe, büyüğe doğru adımların atılması lazım.
Adım at.
Ve e, bu da şey değil, yine bazıları biz böyle söyleyince acaba şart mı koşuyorlar, böyle değil. Böyle bir kaygıyla da kimse yaklaşmasın, böyle bir soru işareti de olmasın. Ciddi anlamda, samimi anlamda bugüne kadar çözüm noktasında irade göstermiş olan Kürt halkıdır. Ee, burada sorumlulukların gereğini yerine getirmek gerekiyor. Şimdi mesele çözülecekse siz demokratik toplumu nasıl yaratacaksınız? Var olan bütün yasal düzenlemelerde sıkıntılı olan yasaları değiştirmek durumundasınız, dönüştürmek durumundasınız.
Tam yasalardan söz etmişken biraz önce dikkat çektiğiniz komisyonda konuşan e, akademisyenler de bir vurguya çok ciddi anlamda dikkat çekiyorlardı. Pozitif barış diyorlar. Yani çatışmaları durdursanız bile bu sonuçta negatif barış olur. Ama bir yönüyle de ikinci bir aşamaya geçiş lazım. Yani o da hukuki düzenlemeler. Bu işi tamamen çözecek hukuki yaklaşımlar e, diye belirttiler. Bu aslında dediğiniz gibi bilinmeyen ya da gerçekten yeni keşfedilen şeyler değil ama e, bu hukuki düzenlemeler gerçekten nasıl olacak? Şunun için soruyorum. İçeriği itibarıyla değil. İktidara baktığımızda bu konuyla ilgili hiçbir çaba görmüyoruz. Yani M H P açısından da sadece e, öneriler var basın önünde, kamuoyu önünde e, M H P yetkililerinin ve genel başkanının yaptığı açıklamalar var. Ama iktidar neredeyse e, A K P hiç bana mısın demiyor bu konuda. Gerçekten bunları bu mecliste yapabilmek, başarabilmek mümkün mü? Çünkü aynı zamanda meclis içinden de iktidar gibi düşünenler var. Demokrasi olsun ama Kürtler yine Türk olmaya devam etsin diyebilecek kadar e, sığ düşünenler var çünkü.
Yani bu sığ düşüncenin Türkiye'yi getirdiği nokta şu anda ortada. Türkiye'deki tüm halklar bu sığ düşüncenin yarattığı bir ortam içerisinde yaşamak zorunda kalıyorlar. Farklı farklı boyutuyla, boyutlarıyla yani Kürtler belki bu anlamda bir kimliktir, bir dildir, bir varlık mücadelesi verirken Türkiye'deki tüm kesimler, tüm halklar e, bu Kürt'e yaklaşımdan kaynaklı olarak bu sığ yaklaşım, yani yıllardır, yıllardır e, Kürt'e, Kürdistan'a, Kürt'ün varlığına yönelik bu e, sık yaklaşımın Türkiye halklarını getirdiği noktayı da hepimiz birlikte görüyoruz. Türkiye halkları da bunu yaşıyor. Dolayısıyla burada e, Kürt meselesi gibi bir meseleye yaklaşım gösterilirken siyaset üstü yaklaşmak gerekiyor. Siyasi hesaplardan yarın öbür gün seçimde nasıl bir sonuç alırım? Ben seçimde e, galip gelir miyim, yenilir miyim e, şeklinde yaklaşmak da ciddi anlamda ciddi anlamda aslında Türkiye halklarına yapılabilecek en büyük kötülüktür e, Sayın Işık. Bakınız Sayın e, Devlet Bahçeli'nin yapmış olduğu e, çağrıya e, Kürt Halk Önderi Sayın Abdullah Öcalan'ın verdiği bir cevap vardı. Sonuç itibariyle bu e, çağrıyı boşa, boşta bırakmadı. E, şans olarak Türkiye Cumhuriyeti'ne devlet olarak, halklar olarak bir şans, hepimiz açısından, yani Kürtler de dahil olmak üzere bir şans sunuyor. Bu sorunu biz çözelim. Çözerken de siyaset üstü düşünerek bu, bu konuda adımlar atalım. Bölgesel değişikliklerdir, bölgede gel, yaşanan gelişmelerdir, dünyada yaşanan gelişmeleri de göz önüne alarak buna göre ciddi bir yaklaşım gösterilmesi noktasında ki P K K'nin kongresini toplaması, karar alması ve sonrasında silah yakması da bu olaya siyaset üstü ve ne kadar ciddi ve samimi yaklaştığını göstermiş noktada. Dolayısıyla e, iktidar cephesi açısından da şunu belirtmek gerekiyor. Bu bir iktidar, iktidarın e, tekrar iktidar olayım, iktidarımı sürdüreyim hesapları üzerinden yapılacaksa ben altını çizerek söylüyorum. Bu hem e, Türkiye'ye, Türkiye halklarına hem de gerçekten e, Türkiye'de yaşayan herkesin geleceğine de çok büyük kötülük, çok büyük zarar verecektir. Siyaset üstü düşünerek Kürt meselesine yaklaşılması gerekiyor. Ciddi olmak gerekiyor, samimi olmak gerekiyor. Aksi takdirde e, bir meseleyi siz çözemezsiniz. E, bir meseleye yaklaşım, herhangi bir meseleye yaklaştığınız gibi Kürt meselesine bu şekilde yaklaşamazsınız. Biz, biz sadece son yüz yıllık durumu defalarca biz her e, e, bulduğumuz fırsatta anlatmaya çalışıyoruz ama kökleri derin, son on yılda da çok çok derinleşmiş bir meseleden bahsediyoruz. Dolayısıyla e, şunu e, belki tekrar ifade etmekte fayda var. E, siyasi hesap olmayacak. Siyasi kazanımlar üzerinden Kürt mesele...
Çok yakından da süreci takip ediyorsunuz, içindesiniz, aktörlerden birisiniz. Mevcut şu andaki iktidarın gerçekten sadece kendi bekasını düşünmeden e, bu işin kalıcı çözümüne dönük adım atabileceğine dair bir umut var mı? Yani siz meclis üyeleri, en yakından bilenler bile e, bu konuda konuştuğunuzda, e, kulislerde tartıştığınızda e, gerçekten karşınıza giderek artan bir umut çıkıyor mu iktidarın tutumu açısından?
Sayın Eşir, şunu, şunu ifade etmek gerekiyor. Yani iktidar, iktidar sonuç itibariyle son on yılda, son on yılı değerlendirdiğimiz zaman e, siyaseten olan yönelimleri, yani parlamentoda yer alan H D P, şu anda DEM Parti vekillerine yönelik olarak H D P'ye kapatma davası olarak e, belediyelere kayyum atayarak sonuç itibariyle bir bütünen e, Türkiye'deki son on yıllık e, siyaseti ve iktidarın bu siyaseti, muhalefeti, sadece DEM Parti için de söylemiyorum, tüm muhalif kesimleri susturma noktasında uyguladığı politikalar iflas etmiş durumdadır. Bakınız bunu, bunu göre, görebiliyoruz. Bak, e, uluslararası anlamda da biz bunu söylüyoruz. Bir karşılığı olmayan Türkiye. Yani iktidar yirmi dört yıldır ve son on yılında da Kürt düşmanlığı üzerinden, Kürt düşmanlığı üzerinden aslında yürütememe, yani iktidar, iktidar ülkeyi yönetememesinin gerekçesi olarak sürekli bir e, Kürtleri, Kürtlerin özgürlük mücadelesini göstererek tüm toplumu susturma noktasına getirdi. Bu noktadan sonra, bundan sonra adım atılacak bir yeri yok. Sonuç mu? Yani açık net gör, gör, gördüğümüz bir şey var. Şimdi burada hele hele Kürt meselesinde iktidar samimi davrandığı zaman en azından en azından şunu söyleyebiliriz. Şunu söyleyebiliriz. Son on yıllık yaklaşımları ben söylüyorum. Toplum nezdinde en azından bunun bir öz eleştirisi olur. Biz yanlış yaptık noktasında olur. Şimdi Kürt meselesine e, bir dahaki seçime seçimde ben başarı elde edeyim diye yaklaşılırsa e, seçimin sonuçları hüsranla sonuçlanacak. Onu şimdiden sizin vasıtanıza belirtelim ama tarihe de farklı bir noktada e, yerlerini edinmiş olacaklar. Tarih noktasında da ben söylüyorum.
Peki.
Başlatılan, ciddi anlamda başlatılan bir sürece bu şekilde basit bir yaklaşım e, iktidarın samimi değil mi, nasıl hareket edecek onlar açısından söylemiyorum. E, onu test edebilecek bir alan şeyimiz de yok ama tüm toplum bu noktada bir nefes almaya ihtiyaç var, ihtiyacı varken, bir e, onurlu barışa ihtiyacı varken iktidar bunu kişisel hesaplar için e, hesapları için kullanmaya çalışırsa buna müsaade etmeyiz. Bu bir. İkincisi de tarihteki e, tarihteki gerekli yerini de almış olacaktır.